Geçen pazar günü. Geçen pazar günü ayın kaç olduğunu bilmiyorum. Ha, ayın on beşiydi. Geçen pazar günü ayın on beşiydi.
Yani nasıl fark ettiniz? Kim söyledi?
Hayır, bir müşterim geldi. O benden üzüm aldığını düşünüyorum ve bir miktar para düşürmüş.
Evet.
Ben görmedim. Sonra başka bir müşteri geldi ve paranın düşüp düştüğünü gördü. Biz bunu para saydık ve belediyeye gittim anons ettireyim diye. Fakat eee, bizim apolyemiz yok dedi. Para sende durmasın dediler. Para halen bende duruyor.
Peki jandarmayı polise teslim etmeyi düşündünüz mü?
Efendim?
Jandarma polis teslim etmeyi düşündünüz parayı.
Hayır, hayır, hayır.
Peki bu parayı kaybeden kişi sizi nasıl bulacak?
Sen benim telefonumu yaz, beni arasın bulsun. Sağlam bir, işte ben paranın miktarını biliyorum yani. Bana çarşamba pazarında bulu- bulabilir. Veyahut da arasın, falan gün gelirim. Yani esas para sahibi ise onu ben sorarım. Falan gün geleceğim, paranı aldır.